Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar hocam.
Bugünkü dersimizde üçgende kenarortay ve kenarortayın teoremlerini işleyeceğiz. Hadi bakalım kenarortay bize üçgenlerde nasıl yardımcı olacak bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bu sefer doğrultular gelecek, geldiği yeri ikiye bölecek. Bakın kenarı ortalamasını istiyorum. Kenarı ortalamasını istiyorum. Şimdi iki tane kenarortay aynı noktada kesişirse üçüncü de o noktadan geçmek zorundadır arkadaşlar. Bakın üç tane kenarortayın kesiştiği noktaya da biz artık özel bir isim vereceğiz. Ağırlık merkezi diyeceğiz. Ağırlık merkezi aklınızda bulunsun. Ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktasıdır. Yani şunu bileceksiniz. Ağırlık merkezi dendiği zaman şunu anlayacağım. Köşeden geçti. Ağırlık merkezinden bakın geçtiğini biliyorsam gittiği yeri ne yapacakmış? Kesinlikle ikiye bölecekmiş. Ağırlık merkezinin ilk kuralı şu. Gittiği yeri ikiye bölmek zorundadır. Tepeden geldi, geçti gitti, gittiği yeri ne yaptı? İkiye böldü. Ağırlık merkezi gittiği yeri ikiye bölmek zorundadır. Sizin ilk bilmeniz gereken şey ağırlık merkezinin kesinlikle gittiği yeri ikiye bölmesidir. İkinci kural ne? Tepeden iki birim, aşağıdan bir birim ayıracak arkadaşlar. Bakınız burası bir kadarsa yukarısı iki katı. Tabana yakın 1 ise tepeye yakın iki katı. Tabana yakın 1 ise tepeye yakın iki katı. Yani her seferinde 1'e 2, 1'e 2, 1'e 2. 1'i diyenin iki katını ağırlık merkezinin kendi özelliği olarak hemen yapıştırmalısınız. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Şimdi bakalım bir noktanın ağırlık merkezi olabilmesi için neler olması lazım, buna bakalım. Şimdi bu gitmiş ikiye bölmüş. Bu da gelmiş ikiye bölmüş. İki tane kenarortay aynı noktada kesişirse biz buraya kesinlikle ağırlık merkezi diyebiliriz. Bakın tek bir tane yetmez. Gelmiş ikiye bölmüş. Hiçbir şey diyemezsiniz. Ama bu da gitsin. Bu da gittiği yeri ikiye bölsün. Oo hoca, o zaman burası kesinlikle neymiş? K noktası ağırlık merkeziymiş. Neden? Gittiği yeri ne yaptı? İkiye böldü. Gittiği yeri ne yaptı? İkiye böldü. Kenar ortayların kesim noktasına biz ağırlık merkezi deriz. Hatta üçüncü de buradan geçip gider. O da gittiği yeri ne yapar? İki eşit parçaya ayırır diyeceksiniz. Başka? Mesela gelmiş ikiye bölmüş. Evet. Bir de tepeden iki birim aşağıdan bir birim ayırmış. Hem ikiye biri sağlamış hem de gittiği yeri ikiye bölmüş. O zaman biz buraya da yine ağırlık merkezi diyeceğiz. Anlaşıldı. Kenarortaylar bir noktada kesişecektir. Yani iki tane kenarortay aynı noktada kesişirse üçüncü de kesinlikle oradan geçip gitmek zorundadır.
Şimdi arkadaşlar muhteşem üçlü şöyleydi, hatırlayalım. Bir dik üçgende 90'dan çıkan ışın gittiği yeri 2'ye bölüyorsa üçüncü parçada birbirlerine eşitti. Bu üçüncüyü biz yazıyorduk bakınız arkadaşlar. 90'dan çıkacak, gittiği yeri 2'ye bölecek. Şimdi konu zaten kenar ortay konusu. Bakın kenar ortalamış. Bir de 90 verirlerse demek ki muhteşem üçlüyü bu konu içerisinde çok kullanacağız. Çünkü gidecek, gittiği yeri 2'ye bölecek. Ağırlık merkezi gittiği yeri ne yapacakmış? 2'ye bölecekmiş. 90'dan çıkarsa o 3 parça birbirine ne olmak zorundaymış? Kesinlikle eşit olmak zorundadır diyeceğiz. Şimdi bakalım nelerimiz var bir görelim. G. Ağırlık merkezi. Her gördüğünüz G'yi ağırlık merkezi sanmayacaksınız. Size soruda onu söyleyecek ya da bazı verilenlerden anlamamızı isteyecekler arkadaşlar. Peki kuralımızı yazalım. Ağırlık merkezi diyor mu? Dedi. Görevi ne? Gittiği yeri 2'ye bölmek. Ağırlık merkezi gittiği yeri ne yapacakmış? 2'ye bölecekmiş. Ağırlık merkezi gittiği yeri ne yapacakmış? 2'ye bölecekmiş. Bunu asla unutmayın. Bu soruda belki işime yaramayacak ama bileceğim. Ağırlık merkezi gittiği yeri 2'ye bölecek. Bu bir. İkinci kural ne? Hocam tepeden 2 birim, aşağıdan 1 birim. Yani tabana yakın küçük, tepeye yakın büyük. 3 ise 2 katıdır. Hemen 6'yı yapıştıracaksınız. Tabana yakın küçük, tepeye yakın büyük. Bakın büyük 8'miş. O zaman yarısı bu uzunlukta kaç gelecekmiş? 4. Bizden AD'nin uzunluğu şu uzunluk isteniyor. 9. BE'nin uzunluğu şu uzunluk isteniyor. 12. Toplarsam kaç çıkacaktır? 21 çıkacaktır diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Şimdiki bu sorumuza bakalım. Herhangi bir şekilde ağırlık merkezi yazmıyor. Ama gelmiş, geldiği yeri 2'ye bölmüş, gitmiş, gittiği yeri 2'ye bölmüş. O zaman biz bu noktaya kesinlikle ağırlık merkezi diyebiliriz. Ağırlık merkezi olduğu için burası 4 ise yukarısı 2 katıymış. Yani 8 olmalı yukarısı. Yukarıda kim var? Y artı 2 var. Y sayısı buradan kaç çıkacakmış? 6. Peki başka? Bakın burası 1 ise burası 2 olmalı. Yani burası 10 kadarsa burası yarısı, yani 5 olacakmış. X eksi 1'i de artık 5'e eşitleyeceğim. X sayısı da buradan kaç çıkacakmış? 6. Bizden x ile y'nin çarpımı soruluyor. O da kaç çıksın? 36 çıksın diyeceğiz. Yani ağırlık merkezi olduğunu söyledim. Geldi 2'ye böldü. Gitti 2'ye böldü. Ağırlık merkezi aşağıdan tepeden 2 birim, aşağıdan 1 birim. Yani burası 4 ise yukarısı 2 katıdır. 8. Burası 10 ise burası yarısıdır. Kaç olacakmış? 5 olmalıymış diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Geldik bu sorumuza. Gitmiş 2'ye bölmüş. Bu gelmiş. Bu da 2'ye bölmüş. O zaman hocam biz buraya ağırlık merkezi deriz. 4 ise 2 katıdır 8. 3 ise 2 katıdır 6. 6 var, 8 var. Bu bir dik üçgen. 6 8 özel üçgen. 6 8 kaç üçgeni?
10 üçgeni oluversin. Neden ağırlık merkezi dedin hocam sen oraya? Neden G ile gösteriyoruz mesela? Gelmiş 2'ye bölmüş, gitmiş 2'ye bölmüş. İki tane kenarortay aynı noktada kesiştiği için biz buraya ağırlık merkezi dedik. Bakın aşağısı küçük, yukarısı büyük. Ve biri diğerinin kaç katıymış? 2 katıymış. Hemen biri diğerinin 2 katını yapıştıracaksınız. 4 ise 8. Bir diğerinin 2 katını yapıştıracağım. 3 ise burası kaç olacakmış? 6'dır diyeceğiz. Mesela bu sorumuza bakalım. Gitmiş, 2'ye bölmüş, gelmiş, 2'ye bölmüş. O zaman bu nokta kesinlikle nedir? Ağırlık merkezidir. Yani bu soru için F noktası neymiş? Ağırlık merkeziymiş. Yani ağırlık merkezi hep G ile gösterilecek diye bir şey yok. Ezber diye yapmayacağım. Gitti 2'ye böldü, geldi 2'ye böldü. Ağırlık merkezi 10 ise yarısı 5. 6 ise 2 katı 12. Şurası 90 ise burası da olmak zorunda? 90. 5 ile 12 bir tane özel üçgenimiz var hocam bizim. 5, 12, 13 özel üçgeni.
5, 12, 13,
Harika. Bakınız solucan 13 ise burası da solucan. Burası kaç olmalıymış? 13. Benden istenen şey ne? Hocam şuradaki uzunluğun tamamını sormuşlar. 13 ile 13'ün toplamını istiyor. O da kaç çıksın?
26.
26 çıksın diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Arkadaşlar bu sorumuza bakalım. G ağırlık merkezi verilmiş. Şimdi ağırlık merkezi verilmiş. Bakın bu sefer kenarda söylüyor. Görev ne? Ağırlık merkezi gittiği yeri ne yapacak? 2'ye bölecek. Bölsün bakalım. Gitti, böldü. Peki tepeden 2 birim aşağıdan 1 birim ayıracak. 4 ise burası da kaç olacakmış? Yarısı 2. Son işlem var bakın arkadaşlar burada artık görmeniz gereken bir şey var. Ağırlık merkezi gittiği yeri 2'ye böldü. Evet. Tepeden 2 birim aşağıdan 1 birim ayırdı. O da evet. O da bitti. Şunu kaçırmayın. 90'dan çıkan ışın gittiği yeri 2'ye bölüyorsa bu 3 parça birbirine ne olmak zorundaymış? Eşit. Yani burası 6 ise burası da 6'dır. Burası da 6'dır. O zaman x sayısı kaç olmak zorundaymış? 12 olmak zorundaymış. İşte bu bizim muhteşem üçlümüz arkadaşlar. 90'dan çıkan taban 2'ye bölerse bu üç parça birbirine eşittir. Ağırlık merkezi konusu içerisinde muhteşem üçlü sorularıyla çok karşılaşacaksınız. Mesela burası buraya eşit olsun. Bu uzunluk 5 desin. 90'dan çıkan bu x ise burası da eşittir. Bu 5 ise bu da 5'tir. Bu da 5'tir diyeceksiniz. Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Mesela bu sorumuza bakalım. Ağırlık merkezini vermiş. Evet. O zaman gitsin gittiği yeri 2'ye bölsün. Hemen 15, 15. Burayla işim bitti. Peki burada 90 var mı? Var. 90'dan çıkan bura 15. Bura 15 ise hocam burası da 15'tir. Hatta biz bu 15'i nasıl bölmeliyiz? 1'e 2 şeklinde bölmeliyiz. Yani ben buraya A dersem buraya kaç A dermişim? 2A. Çünkü burası ağırlık merkezi, 1'e 2 bölmeliyiz. Hocam 3A'nın zaten 15 olduğunu biliyorum. A sayısı kaç çıktı? 5. Benden x isteniyor. Bakın x'te kaç A yazıyor? 2A. A da 5'ti. 2 kere 5 ne gelsin? 10 gelsin diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi bu sorumuza bakalım arkadaşlar. Gelmiş 2'ye bölmüş. Bu gelmiş. Bu da 2'ye bölmüş. İki tane 2'ye bölen nokta bakın aynı G'den geçtiği için biz buraya kesinlikle ağırlık merkezi diyebiliriz. Ağırlık merkezinin görevi ne? Gittiği yeri 2'ye bölmek. O zaman ağırlık merkezi bakın gitti, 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 gitti. O zaman bu parçada buraya ne olmak zorundaymış? Eşit. Yani biz 3x eksi 5'i kime eşitlemeliyiz?
X artı 11.
X artı 11'e eşitleyeceğiz. Harika. X'i bu tarafa atıyorum. 3x eksi x olsun. Eksi 5'i karşıya atıyorum. Artı 5 diye gitsin. Hocam burada 2x var. Burada 16 var. X sayısı da kaç çıkacakmış? 8 çıkacakmış diyeceğiz. Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Şimdi arkadaşlar bu sorumuza bakalım. Burada bir karışık bir düzen var ama bakın nasıl bir pratik hale gelecek bir görelim. Şimdi büyük şekle bakıyorsunuz önce. Gitmiş, gittiği yeri ikiye bölmüş. Evet. Gelmiş, geldiği yeri de ikiye bölmüş. O zaman bu F noktası büyük üçgen için nedir kesinlikle? Ağırlık merkezidir.
Ağırlık.
O zaman yazalım. ABC üçgeninde F neymiş? Kesinlikle ağırlık merkeziymiş. Aklımda dursun. Hatta neyi biliyorum ağırlık merkezi olduğu için? Şu uzunluk ne kadarsa bu uzunluk yarısıdır diyebilirim. Yani şuradaki parçayı bulursam yukarıya da geçiş yapacağım. Peki. Şimdi sadece şu üçgene bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakınız. Sadece şuradaki üçgene bakmanızı istiyorum. Bakalım bakalım neymiş o üçgen. Şimdi F'den çıkmış E'ye ne yapmış kenarı? 2'ye bölmüş.
2'ye bölmüş.
C'den çıkmış K'ya ne yapmış kenarı? 2'ye bölmüş.
2'ye bölmüş.
O zaman bu noktaya da bu üçgen için ağırlık merkezi diyebilirim. Hatta burası 3 ise burası 2 katıdır. Kesinlikle 6'dır diyebilirim. Hocam burası 9 ise burası da bunun 2 katıydı. 18 de buraya yazabilirim. Benden bu uzunluğun tamamı soruluyor. 18 burada, 9 burada. 18 ile 9'un toplamı olan cevap kaç çıksın o zaman? 27 çıksın diyeceğiz. Ağırlık merkezi gittiği yeri 2'ye böler. Tepeden 2 birim, aşağıdan 1 birim ayırır diyeceksiniz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi buna bakalım. Ağırlık merkezi olduğunu söylemiş bize. Evet. Ağırlık merkezinin görevi ne? Gittiği yeri 2'ye bölmek.
Yeri 2'ye bölmez.
Bitti. Burası 5 ise burası da 5'tir. Hocam dikin burası da dik olsun. 3'ü var 5'i varsa burası kaç olmak zorunda? 4.
4.
3 ise burası kaç olmak zorunda?
6.
6. 2 katı. 4 ise yarısı. Bakın burası 2. Burası x ise burası da ne olmalı? X. Çünkü ağırlık merkezinin görevi ne? Gittiği yeri 2'ye bölmek. O zaman bu parçada buna ne olacaktır? Eşit. Biz artık şu üçgende Pisagor yapmak zorundayız. Yani elimizde bir diklik varsa sadece Pisagor yapabiliriz. Hadi yapalım o zaman. X kare eşittir 6'nın karesi artı 2'nin karesi. X kare eşittir 36 artı 4. X kare eşittir 40.
X eşittir kök 40. Şıklarda olmaz. 4 çarpı 10 olduğu için 2 kök 10 diye ayırabilirim. Göremedim mesela. 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Kural ne diyor? Aynı olan iki sayıyı tut, bir tanesini dışarı salla. 2 dışarı çıkaldı, dışarı çıktı. 2 ve 5 içeride kaldı. O yüzden biz kök 40'ı 2 kök 10 diye ayırabiliyoruz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Devam edelim. Ağırlık merkeziymiş G. O zaman hemen uzatıyorum. Ağırlık merkezinin görevine gittiği yeri 2'ye bölmek. Yani şu parça şuraya ne olmak zorundaymış? Eşit. Hatta bu 90'dan çıktığı için muhteşem üçlüdür. Bu üç parça birbirine eşit olmalıdır diyeceğiz. 15 ise burası da 15 derecedir. Hatta 2 iç bir tane dış. Bakın burası da ne geldi? 30 derece geldi diyeceğim. Şimdi burada bir 30-60-90 üçgeni oluştu arkadaşlar. 30-60-90 üçgenin özelliği 30'da ne varsa 90'da 2 katı vardır diyeceksiniz. 30'da 3 ise 90'da 2 katıdır. 6. Ağırlık merkeziydi burası. Tepeden 2 birim, aşağıdan 1 birim. Yani aşağının 2 katı yukarısına eşit olmak zorundadır. Burası 6 ise burası da kaç olsun? 12 olsun diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu da bizim kenarortay konusunda kullanacağımız kurallardan bir tanesidir arkadaşlar. Bunu kural olarak verelim. Bu bizim 312 kuralımızdır arkadaşlar. 312 kuralı, bakın böyle bir ağırlık merkezi verildiğinde kalıptır bu. Kalıptır bu. Karşımıza bu şekilde çıkacak. Tepeden 3, ortası 1, aşağısı 2. Yani 3 katını yukarıya, 2 katını aşağıya yazacaksınız arkadaşlar. Kalıptır bu. Hiçbir şekilde değişikliğe uğramaz. 3 katı yukarısı, 2 katı aşağısıdır diyeceksiniz. 3'ün de 2 katı. Bakın burası kaç çıkacakmış? 6. 312'dir kuralın ismi. Ortanın 3 katı, ortanın 2 katı yapıştırabilirim. Bizden bu uzunun tamamı istenmiş. 9, 3, 6. Hepsini toplayacağız. Burası da kaç çıkacakmış? 18 çıkmalıymış diyeceğiz. Anlaşıldı.
Anlaşıldı hocam.
Peki devam ediyoruz bakalım. Şimdi gelmiş 2'ye bölmüş, gitmiş 2'ye bölmüş. Hocam o zaman burası kesinlikle ağırlık merkezi. 6 ise yukarısı 2 katıdır. 12. Hocam sol tarafta bakınız. Özel üçgen var. 5'in 3 katı. 12. 4'ün 3 katı. 5'in 3 katı var. 4'ün 3 katı varsa 3'ün 3 katıdır. Yani burası kaç çıkacakmış? 9. Hocam ağırlık merkeziydi burası. Tepeden 2 birim aşağıdan 1 birim ayırmalıyız. 9 ise yarıya düşsün. Burası da kaç çıksın o zaman? 4,5 çıksın diyeceğiz. Var mı itiraz?
Yok.
Geldik buna. Ağırlık merkeziymiş. Ağırlık merkezinin görevi ne? Gittiği yeri ikiye bölmek. Ağırlık merkezi gitti. Gittiği yeri ikiye böldü. Ağırlık merkezi gitti. Gittiği yeri ikiye böldü. Burası 1'e 1, burası 1'e 1. O zaman biz buna orta taban deriz. Orta taban bu tabanın yarısı kadardır. Yani burası 6 ise burası hemen 2 katıdır. Yani 12'yi yapıştırabiliriz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Devam edelim. Şimdi G'yi ağırlık merkezi diye söylemişler. O zaman işim rahat. Burası 2 ise burası 2 katıdır. 4. Bir üçgende, bakın şu üçgene bakıyorum. Dikten dikinmişse biz buna öklit diyeceğiz. Ortanın karesi sağındakiyle solundakinin çarpımı demelisiniz. 4 çarpı 2. X kare eşittir 8 yazıp x eşittir kök 8 diye ayırabilirsiniz. Ya da direkt şunun üstünden bakın x eşittir 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 de kökün içinde kalacaktır. Yani cevaplar kök 8'dir ya da 2 kök 2'dir diyebilirsiniz. Ağırlık merkezi olduğu için aşağıdan 1 birim, yukarıdan 2 birim diye ayırdık. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
Evet, bu sorumuzda bakın kalıbımız demiştik biz. 312 kalıbı asla değişikliğe uğramayacaktır. X'in 3 katı yukarısı, 2 katı aşağısı. Yani şurası kaç x olacakmış?
2.
2x. 2x denen şey kaça eşitmiş? 6'ya. X sayısı buradan kaç çıkacaktır? 3 çıkacaktır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu videomuzdaki vurgu, bakınız en önemli vurgulardan biri. Ağırlık merkezi lafını duydunuz mu? Mesela G diye bir şey. Ağırlık merkezi diyorsa gidecek. Gittiği yeri ne yapacakmış? 2'ye bölecekmiş. Ağırlık merkezi kavramı gittiği yeri 2'ye bölecek. Başka? Ağırlık merkezi gitti. Gittiği yeri 2'ye böldü. Bu ilk kuralımız. İkinci kural ne? Tepeden 2 birim, aşağıdan 1 birim ayıracaksınız.
10. 1 1.
Tepeden 2, aşağıdan 1. Biz buraya B dersek buraya kaç B diyecekmişiz? 2 tane B diyecekmişiz. Ağırlık merkezinin iki önemli kuralı bu. Başka unutmayacağım şey neymiş? Eğer bir ışın 90'dan çıkıp gittiği yeri 2'ye bölüyorsa biz bunu artık muhteşem üçlü 3 parça birbirine eşittir diyeceğiz. Anlaşıldı?
Anlaşıldı hocam.
O halde bir sonraki ders görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.